Çok büyük bir marifetmiş gibi geldin bize bu kediyi kutudan çıkarttın. Ondan sonra bir de özel videolar yapmışsın. Biz de zannettik ki bir şey geliyor. İnanmak istedik ama tabii kedi olduğu anlaşılıyor da ben acaba dedim tank geliyor da kedinin gözünden mi göreceğiz? Evet öyle dedim. Aynen öyle dedim. Gittim bize kedi çıkar. Ne işe yarıyor bu? Hiçbir şey. Öyle duruyor. Alçak. Bunun her türlü oyuncağını da koyduk. Hayır, köpeği besleyelim diyoruz. Böyle bir ayrımcılık olmaz. Nerede bu köpek severler? Sahip çıksın. Şu V G'yi acil dava edin. Ben köpeğime bir mama veremiyorum. Altın istiyor. Kediye bedavaya yok onu ver bunu ver. Köpeğe verecekseniz altın. Böyle ayrımcılık olmaz. Saygıdeğer V G, alçaksın sen. Evet. Hayvan eşitliğine e, destek istiyorum. Şu an bunu şey diyorum. Niye ben köpeği besleyemiyorum şu an? Bu köpeğe bir yiyecek vermek istiyorum. Veremiyorum. Altın. Hünkârım altınınız var. Hayır var ama yani ben altın değil bedava. Kediye nasıl bedavaya? Bak burada bir şeyler verdik. Alçak alıyor, ne yapıyor? Oynuyor ediyor. Neredeydi o? Bir yerden yapıyorduk. Neyse boş ver. Efendim hoş geldiniz. Yine bir wot videosunda sizlerle birlikteyiz. Bu videoda Obje iki yüz seksen üç tankıyla bir mücadele başlatalım diyorum. Geçen bir tane maç yaptım. Çok hoşuma gitti. Ee, ama kiralık maalesef. Bize full hali çıkmaz biliyorsunuz. Çıkarsa namerttir çünkü. Çıkarsa alçağın önünde gidenidir çünkü ya. Çıkmaz. O öyle kiralık getirir. Bir de bonkör bol bol çıkıyordu. İlk başta bastık. Her açtığımızda, attığımız jetonda kiralık geliyor. Yok bilmem ne. Sonra başladı. Yok evin bacasından içeri girecek de yangın söndürme tüpü geliyor. Dalga geçiyor bize. Efendim Obje iki yüz seksen üç tankı. Oynayalım bakalım nasıl bir şeymiş. Yani şeyden çok fazla bakmadım. <laughs> Nasıl bir tabirse. Ya gözümün önünde bir görüntü var. Baktım mı bakmadım mı tam emin değilim. Ondan dolayı öyle dedim. Bir yerde bakmış olabilirim ama tam emin değilim. Obje iki yüz seksen üçün tareti fena değil. Geri kalanı çöp gibi bir şeydi. Ve bir tane maç yaptım. Çok da hoşuma gitti aslında tank. iki saat sonra maça girdik. Tebrikler. Gayet mesela bak şu hareketliliği var. İyi. Ondan sonra ne diyeyim? İsabet he işte dedirtiyor. E, atışlar işte diyorsun Rus topu işte vuruyor kardeşim. Öyle bir tank. Bu meşhur hatları var bunların. D P M canavarı orta hat. Onun premium da değil, ne bu? Elit tank diye geçiyor. Premium tank da değil. Neye koydun o zaman böyle bir tankı? Keşke aşağı gitseydim. Abi keşke aşağı gitseydim ya. Allah'ın delileri nereye geldiler bak. Bak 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 hele bak ya. Alayını yiyecekler. Neyse iki saat orada oyalanın siz. Ya da ben gideyim, orası düşecek mi acaba? Dur. Ben aşağı gideyim. Orada tonla adam var. Hepsi birden saldırırsa bunlar ölür. Gidelim yardım edelim. Evet bir kişi öldü bu arada. D P M'i dediğim gibi fena değil bu arkadaşın. Ben tabii yine bildiğiniz gibi laklı ve öfkeliyim. T N H gidecek birazdan.
Şöyle bir pozisyon alalım. Abi sen o tankta öyle... Ben geçiş yapmak için uğraşıyorum. Bu böyle sektirir mi? Mümkün değil lan. Mümkün değil. Böyle sektirmez bu. Tamam neyse. Buras diye bir tankımız var. Bu aralara bir yerlere sarkmış o. Evet, bir kişi daha öldü. Fantastik. Burası düşüyor. Burası düşüyor nokta com. Kaçıyoruz tabii ki. Hiç gerek yok agresifliğe, kavgaya, gürültüye. Şimdi şu kardeşimle S A A S girer dedik, girmedi. Oh shit. Çok kötü öleceğim. Ya gelmeyin abi ya işte. Bakayım buradan kaçabilecek miyim şimdi? Ya Su yüz bir buraya geliyor abi. Nah. Daha kolay ölebilir dedik ama yok abi. Fena fena yapacaklar. Abi ayıp ya. Bir insan bir insana böyle saldırmaz ya. Samimi söylüyorum ya. Böyle bu arada vuramıyor beni. Al, <laughs> deli. Oğlum zayıf noktamı vurmaya çalışsana. Bakayım. Ben buradan delebiliyorum. Oğlum ne yapıyorsun lan? Tankın altı... Manyak mısın lan? Gövdeye vurman lazım. Nereler vuruyorsun mermi? İnanamıyorum abi. Saçma sapan bir maç veya ben burada sıkıştım galiba. Açabiliyor muyum? Şimdi ben buradan bu maçı çevirirsem nasıl olur? Şöyle durayım mı abi? Buradan şimdi T otuz Type Mype bilmem ne gelecek. Muhtemelen B Z de gelecek. Burası benim için gayet güvenli. Hmm. Hmm. Böyle şuradan. Abi buradan gelip maçı çeviriyor muyum bir de? Yok mu bu maçı çevirmemiz? Türkçe feryat ediyordu beni kurtarın diye. Şuradan geliyorum abi. Paco arkadaşımıza bakıyor musunuz? T otuz orada şu an görüyorsunuz. Biraz öne çıksa alçak. Dur, arkada type var. Ty-, şey, çifteyin mümkünse ölme. Mümkünse ölme. Evet. Bu atışlarımızın girmesi önemli. T otuz buradan gelebilir. Lütfen oraya bak T V P. Tamam, T V P dedim onu. Aferin sana T V P. Ah işte bundan korkuyordum ben de. Aha az vuruyormuş. Koş lan artık. <laughs> Of. Peki. Ya T otuzdan çekiniyordum zaten. Bu T V P'nin canı var mıydı? Yokmuş adam, ne yapsın ya. Ama fena değil. Kafası çalışan bir arkadaş. Neyse, bu maç dönme ihtimali olan bir maç.
T otuz iki yüz seksen üç neyse. Daha iyi mücadele edebilirdik yani ama işte bu kadar agresif gelebileceklerini, bu kadar da başarılı olabileceklerini düşünemedim. O yüzden tam kaçamadık zamanında. Ve enteresandır yani A E F A S kendi kendini yedi orada. Ben yedi yüz elli vuracak diye korktum. Saygıdeğer T otuzun. Tüh ya. Arti'den yemeseydim o T otuz orada yaşayamayacaktı muhtemelen. Hemen palet atacaktık. Ee, ikinci mermiyi hemen yükleyebilirdi ama dibine girecektim. Biraz onun tareti ağır döner. Hemen arkasına göresen bu tank çünkü çevik bir tank. Hemen sarkabiliyor böyle. Onu yapıp orada güzel bir sonuç elde edebilirdik ama sağlık olsun. Sağlık olsun. Şimdi saygıdeğer muhteşem değerli izleyici. Ya ben ne yapıyorum bu aralar? Şimdi bana diyorsunuz ki wot videosu gelsin mi? Ee, bilmiyorum gelsin mi? Ben de size... Ben premium tankla para kasmaya çalışıyorum. Elden geldiğince bir saatlik açıp gariban gariban şu tankla oynuyorum. Bir de bu tankla. Ama niye Skoda T elli altı ile oynamıyorsun? Tabii ki bu da sorulabilir. Niye oynamıyorsun? Yeni aldığımız tanklarla oynamayı seviyoruz bu oyunda. Genelde öyle oluyor. Ben bu arkadaşa zamanında gitmişim bunları takmışım. Nişan alma hızı kötü diye. Ee, evet. Nişan alma hızı. Peki. Zaten üç buçuk saniyede geldiği için ikinci mermi aslında o kadar da önemli değil. Değil mi? Evet. Nişan alma süresini koymak yerine buna aslında dağılım düşüren bir şey taksak daha iyi olabilir diye düşünüyorum. Şu mesela, ama ona da şimdi para vermeyelim. Ha bu arada ben bir tane video hazırladım az önce. O videomuzda da neyden bahsettik? Bir çalgı aleti olduğundan. Ee, em, bu saygıdeğer tankımızın muhteşem özelliklerinin olduğunu gördük o videoda. İşte Kayra donanım taktık. Onları ifade ettik. Evet, havalandırıcı takmışım. Bir tane de bundan takmışım. Acayip bir isabet yakalamıştık. sıfır nokta otuz beş dağılım. E, ya D P M'i biraz zayıf kalıyor. İsabeti toparlasam bile. Ya bu tank her şeyle benim hoşuma gitti. Yani bir tank bu kadar güzel yapılmamalıydı. <laughs> Garajıma çekesim var. Yani şu an evden büyük tank yapacağız, alacağız. Garaja eve sokmaya çalışacağız o derece. Evet, kaybettik bu arada. Evet. Bu kim lan? O ki, İtalyan avcı tankı mı? Ulan biz bu maçı nasıl kaybettik? Kazanır gibiydik. Keple mi kazanmışlar bir de? Oha. Nasıl öldünüz lan hepiniz? Utanmaz herifler. Bir daha oynayalım. Tadını alamadık. Şunu bitirsem diyorum. Bakayım. Bakayım şimdi jeton var mı orada? Jeton, jeton yok. Otomat niye kırmızı? Ver bir tane hediye basalım jeton. Jeton ver. Al çek. Görevi tamamla diyor, jetonu alırsın diyor. Peki.
Bir el daha atalım. Obje iki yüz seksen üç ile. Ya ben sevdim bu tankı. Garajımda olsa ara ara oynarım. Yani zaten hangi tankı sevmedik ki diye öyle değil değil. Öyle değil. Öyle değil. Yanlış. Bazı tankları sevmiyoruz gerçekten. Bunları pistten alalım alalım. Ee, mesela hangi tankı sevmedik? M üç Lee diye gıcık bir tank vardı. Ama ben inadına oynadığımı hatırlıyorum bir ara. Ondan sonra e, tabii oyuna yeni başladığım dönemler olduğu için K V üç ile ilgili çok kötü anılarım var. Nefret etmiştim, tiksinmiştim. Var mı bu maçta K V üç? yedinci seviye. Bu maçta yok tabii, sekiz seviye. En az. K V üç, K V dört. K V dördü sonra buffladılar gerçi. Bir ara onları alıp oynamak istiyorum aslında yeniden. Evet, işkence yapacağım kendime. Yok, ondan değil ya. Şimdi şu mürettebat güncellemesi, bak K V beş var yanımızda. Mürettebat güncellemesi bir gelmedi gitti. Gelse harika olacak. O mürettebat güncellemesiyle böyle sattığım tankları garaja yeniden ekleme isteğim var ve ara ara onlarla oynayayım diyorum. Sen de mi geliyorsun Brutus? Sen aşağı git, gelme benim yanıma. Bak bak bak, çakala bak. Oğlum şuraya gitsene sen. Alçak. Hepimiz oraya gidersek ortaya kim gidecek? Ya Türk siyasetinden birileri. Orta Yol. Orta Yol Partisi. Buralardan spot yemeden ben biraz daha hızlı olduğum için hop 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 spotu yedik sonunda. Fantastic. Şimdi şu çalıdan biraz çekiniyordum. Beni kim? Guard mı spotladı? Ha. Tamam, guard'ın spotu düştüyse benimki de düşmüş olabilir. Arkadaşlar düşüyor mu? Oba, guard yine beni mi görüyor oradan ya? Yandık abi. Şu guard gariban bir arkadaş. Şunun üzerine oynarlarsa ben burada biraz rahat işler yapabilirim. Bunun tabi topu biraz eğilmiyor. Yapısı gereği. Ama man, bu tankın mantığına göre aslında top eğilmesi gayet iyidir bu arkadaşın. Şimdi şimdiye öyle böyle öyle böyle. Ama guard senin de yani yapacağın iş ha. Ruh hastası mısın be kardeşim ya? İkide bir oradan çıkıp sadece beni spotluyor. Başka bir derdi yok. Abi vurabilecek adam da yok. Kendisinin ölmesi lazım. Bunlar burada ne işe yarıyor acaba?
Arkadaşlar arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bu ne abi? Bak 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 gene beni spotlamak için çıkıyor ya. Al işte. Bunu vurmuyorlar diyor, baktı. Ulan diyor bunu vurmuyorlarsa beni de vurmazlar deyip ilerliyor. Şimdi ben... Aha. Benim istediğim yere gelmiş. Ölecek bu. Geçmiş olsun. Çık oradan, çık. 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 Spot yemem. Çalı var. Iron Arnie senin ben lafımı yedirttin. Biraz ya gerideyim. Spot yememiş olmam lazım ama. Dur bakalım. Iron Arnie'nin spotu düştü. Bu da aşağı indi zaten alçak. Öl de rahatla. Ha öl de rahatla. Öl de rahatla. Abi burada bu kadar tank var. Yani ben şaştım bu işe şu an. Ben şu an bu şişe, şişe şişeye şaştım. Evet. Bu şişeyi nasıl böyle yapmışlar? Şu an yanımda bir şişe var. Bak şimdi şuralardan atış edebiliriz. Var mı avcı? Var. Hop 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 hop. Yemedik. Ya abi senin de var ya. Ulan o herif orada hala vurulamıyor ya. Size helal olsun. Bak o yüz yirmi ikiler bilmem neler. Size helal olsun. Başka hiçbir şey demiyorum. Ben o oyunu oynasam elli kere ölmüştüm orada. elli kere. Neyse ki W O T'ta bir kere ölüyorsun. Bak bak bak. Hala orada bekliyor ya. İnanamıyorum size ya. İnanamıyorum abi. İnanamıyorum size abi. İşte böyle ya bu, bu maçları kazanmanız imkansız. Rahim'in nerede olduğu belli değil. Scorpion'un nerede olduğu belli değil. Oh sonunda. Oh be. Arada normal şeyler oluyormuş bu oyunda. Sonra efendim Uğur Bey gördünüz mü? Bakın bu oyun kanser ediyor insanı. Hayır oyun değil. Al Rahim soktu sonunda. Rahatladık değil mi? Uğur Bey rahatladı şu an. O atışı iki saattir yememişti. Ya bir atış yesem de rahatlasam diyordu. Ve sonunda yedik. Ah, bu da bana bakıyor şimdi. Spotu da yediği için atışı yiyor. Güzel. Tabii bu binaları yıkıp beni burada öldürebilirler. Öldürsünler de kurtulalım zaten. altı iki maç. Bu ne ya? Al bak vuruyorlar yavaş yavaş. Birazdan öleceğim merak etmeyin. Abi bu kadar rezil bir takım. Ben bilmiyorum ya. Vallahi bilmiyorum ya. Al her atışları giriyor tabii ki. Bir de o K doksan bir alt zırhı zayıf tank sözde. Şu rezil oyuna bakın. Yayınlayacağım anasını. Boş ver. Yürü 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 yürü. Daha da artık kes biç kes biç. Ondan sonra W O T videosu nerede? Bu ne ya?
İnsanı deli ediyorlar. Abi sol taraf... Ya bak ben oraya niye gittim? Çünkü sağ tarafta benim sağımda beş tane mi ne tank vardı. Ulan dedim tamam ya. Orada sıkıntı olmaz. Biz ilerleriz. Hatta rakibin içinden geçeriz. Gelirlerse de. beş kişi. Ya iki tane tankı vuramadılar. iki saat orada beş kişi beklediler. Kazanamazsın işte. Ben o an zaten diyorum ki bu maçı kaybettik. Ve sonunda da işte sonuç ortada. İnatla oynamayacaksın. Olmuyorsa geç. Bak bir önceki videoda da söyledim. Bu oyun hayat dersleri veriyor. Gerçekten her yönüyle harika bir oyun. Ve diyor ki sana olmuyor. Zorlama. Ben de zorlamıyorum. Hemen tankımı değiştiriyorum. Yapacak bir şey yok. O yüzden işte premium saatler açtığımızda falan iki tank. Özellikle bir tank kasmaya kalktığınızda da işte sürekli onunla oynadığınızda da sıkıntı olabiliyor. O da üzücü. Bazen işte diyorsun ki ya yapmam lazım kasayım ama rezil rüsva alıyorsun ondan sonra işte. Çünkü o onu istiyor. Sen yenileceksin kardeşim diyor. Bunun örneğinin en iyisini FIFA veriyor. FIFA kadar berbat bir oyun yok. İndirim gelmiş. Ben E A Games'te herhalde bir sorun yaşayacağım ha. Bu kadar kötülediğim bir oyun. Başka bir hiçbir oyun yok. Bu ne abi? İndirim yapmış millet gene kanser olacak. Oğlum bak yapmayın. Ben gene gittim E-Play Pro aldım. Düzelmiştir diye, güncellenmiştir diye bir ayda hadi oynayalım dedik. Daha ikinci maçtan insan küfür edip çıkar mı, kapatır mı oyunu ya? Gene oynuyorum, tahammül etmeye çalışıyorum. Kendimi tedavi etmeye çalışıyorum. Böyle agresif durumlarda başa başa çıkabilmek için. Yok abi. Yani ben FIFA kadar berbat bir oyun görmedim hayatımda. Korkunç bir şey ya. Korkunç. Yani yenilmeni istiyorsa bak her şey iyi başlasın. Sen bir sıfır öndesin. Bir anda senin oyuncuların yavaşlıyor. İnternet gidiyor. İnternetin yavaşlıyor yani. Laglar giriyor. Adamın oyuncuları canavar oluyor. Her topun adamın önüne düşüyor. Ve bir anda üç gol birden yiyorsun. Lan iki dakika içinde üç gol yenir mi ya? Tamam gerçekte de olabiliyor zaman zaman da. Abi oyunda olmayacak seviyede gerçekleşiyor olaylar. O yüzden ben size tavsiye ediyorum. FIFA olmaz. Hadi bakayım. Geber şimdi alçak. Vurun lan şuna, vurun. Bak bak bak. Bu adam burada ha, ölmezse diyecektim. Terbiyesiz alçağın önde gidenisiniz. Yanda bir adam var ama benim tankın gerçi yedi seviye. O tankın en kötü özelliği şu an burada ortaya çıkan kötü özellik o. Başka yerlerde değil. Tareti vücudu yüksek bir arkadaş.
Ha Kong ha ha ha. Yanlış numara. Yanlış numara değil mi? Şu V K beni vurmasın da rezil olmayalım şimdi burada. He he. He he. Şunu vuracağım ben. Geçmiş olsun. Ha. Bir arkadaşımız söylemişti. Nasıldı? Only nasıldı? Only bir şeydi. Fransızca. Vur, vur la. Vur vur. Vur vur. Hayır hayır. Hayır hayır. Sen vur sen. Ben vurmam. Sen vur. Bu arada öbür tarafta da avcı tank var. Tabi tahmin ediyoruz. Vurma vurma vurma. Vurma vurma vurma. Aa. <laughs> T yirmi altı zorla oraya abicim. Hayır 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 hayır. Benim top eğilmiyor ki. Onunki benden daha iyi eğiliyor olabilir. Ve yedim mermiyi bak. Tamam güzel. Arkadaki daha tehlikeli çünkü. Şükürler olsun ki onu spotladık. Bak Kong sen gittin abicim, geçmiş olsun. Şu alçak tank beni geçen vurmuştu değil mi? Niye öyle demiyorsun? Öyle desene. Öyle de. Küfür eder gibi bilmem ne deme. Only Zau de. Ya ben vuracaktım ya. Nasıl spot yemezsin arkadaş? Nasıl spot yemezsin? Çift çalım var hünkârım diyor. Scorpion falan vurmaya çalışıyor gariban. Only Zau. Hop hop hop. Oy, mermi nereden gitti gördünüz değil mi? Efsane. Fantastico. Importante. Şimdi Scorpion'la K P Z yemeyip içmeyip beni vurmayı deneyecek. Ben artık burada vakit kaybetmek istemiyorum. Can puanım gidecek. Normalde manyak gibi onlara inat oradan çıkıp vurup deli edip gönderirim onları garajlara ama şu an rezil maçlardan sonra bir tane adam akıllı maç izletebilmek adına sizlere orada güzel bir oyun deneyimi sunmak istiyorum. Ama buraya kadar geldim, boşa geldim. Şu adam burada ne yapıyor? Scorpion biraz aşağı inip beni vurabilir. Aa, ah, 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 ah. Evet vurdu da. Abi ama yani öleceğim galiba. Bu kadar şov yaptık, rezil olacağız şimdi. Eskong öldü. Bu Indian Panzer beni niye vurmuyor? Hindistan Panzeri. Beni niye vurmuyor acaba? Evet sonunda vurdu. Bak ne dediysem oluyor. Ne dediysek o. Vurma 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 artı vurma. Bak gördünüz mü? Ne kadar saçma bir oyun oynadım işte. Buraya bir geldim. Hem adamı spotlayamıyorum. Hem de benim içimden geçiyorlar. Ben bir de çok ağırlaştım şu an. Biraz daha geriye çekilebilirsem ölmeden.
Evet tamam. Biraz korunaklı oynayalım. A S üç bir zahmet ilerle, evet. Yani artık maç bitiyor da hani ilerlersen şu adamı heh, darla, bir şeyler olsun en azından maçın geri kalanında. Yani evet, Uğur Bey şu Scorpion'dan atış yememek için K P Z'den, neydi o, K doksan bir'den atış yememek için bütün canınızı başka yerde bıraktınız. Sizi tebrik ederim diyor. Teşekkür ediyorum. Bu şerefe nail olduğum için. T V P var. Indian Panzer, Hindistan Panzeri. Alman tankı yapmışlar bir de. Bu V G de hiçbir şey bilmiyor ya. Evet gel abi. Gel abi. S A. Lan nereye gitti o mermi? Yeri vurdum yeri. Yerleri vuruyorum ya. Bravo. Evet bir yerden sonra maç bizim lehimize çok kötü gitti. Aleyhimize gitti yani. Tamam mükemmel. Artı şimdi yemeyip içmeyip bana atacak. üç yüz elli canım var. Oğlum videodayım lan, yapma lan. Hah iyi, T otuz attı. Evet. Bir adet K doksan bir görüyorsunuz. Şu an aşağıda. O mu beni spotladı? Abi bu tankın isabeti çok iyiydi ya. Niye vuramadık? Ha, Scorpion oradaydı zaten. O spotladı beni de. Ne demek vurulmaz? Ne demek? Ben aslında basar giderim de şu Scorpion beni vuracak garanti. Yani yani saniyede öldüm be. Kapanan, ya kapanmasını bekleyince böyle oluyor işte. Risk almazsan girmiyor atış. Şuna çarparak çok büyük hasar vurabilirim. Vurma lan beni. <laughs> Evet. Güzel maç oldu. Tebrikler. Fantastico importante. Son anlarda yine Uğur Bey iki alver yaptı. Ölmeden <laughs> hasar atmayı başardı. Ya yok kardeşim, vurmamı istemiyorlar. Ya bir durun be. Bir durun, videodayım kardeşim ya. Hayret bir şeysiniz. Yılbaşı dönemleri, böyle çok oyuncunun olduğu dönemler. Hiç sevmiyorum. Nerede tuhaf adam var? Baksana ben şahsen ben de oyundayım şu an. <laughs> Deli deli hareketler. Benim her zamanki oyun tarzım bu zaten. Kafayı yiyorum. Ama büyük zevk alıyorum böyle oynarken işte. Yani deli deli böyle. Evet.
Milla Hanım nasılsınız? Hoş geldiniz tekrardan garajımıza. Arkadaşlarımızla da tanıştınız. Nasılsınız? İyisiniz. Tabii yeni nesil bilmeyebilir Milla Hanım'ı. Bilmeyebilir. Bilmeseniz de olur. Boş verin. Biz bilmeli, yani bizim bilmemiz yeter. Siz bilmeyin Milla Hanım'ı. Merhabalar Milla Hanım tekrardan. Evet, kendisi bir de bize hem garajımızda olup şeref verdiği yetmiyor. Bir de diyor ki sana jeton veriyorum diyor. Böyle değerli bir hanımefendinin, yani kahroluyorum şu anda. Niye kahroldum? Çünkü hünkârımızla tanışıklığı yok. Ondan <laughs> bu onun için büyük bir şanssızlık, büyük bir hayal kırıklığı olması gereken bir şey. Koskoca hünkârla nasıl tanışmazsın ya? Nişan alma hızı iki nokta altmış üç. Bence nişan alma hızı daha iyi olur bunda. iki nokta kırk dokuz. Bazı atışlarda diyoruz ya kapanmasını beklemeyelim diye. Kapanmasını biraz daha erken yapsa belki sıfır nokta yirmi sekizi tolere edebiliriz. Dağılımı çok düşük bir ağır tanka göre. Şimdi jetonu kullanalım bakalım ne çıkacak bahtımıza. Yılbaşı ağacı. İki tane birden. Bak görüyor musun ya? Bir tane istedik, iki tane birden geldi işte ya. Milla Hanım'ın farkı. Topraklarınızı bırakın gidin diyor. Bir de tank verir misin şu videoda? İyice öveyim seni artık. Videoyu kapatırım bak tank verirse.